Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için şehriyeli yoğurt çorbası hazırladım. Gerçekten nefis bir çorba. Denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen tarifimin ayrıntılarına geçiyorum. Çorbam için tencereme yarım çay bardağı sıvı yağ alıyorum. Üzerine bir çay bardağı arpa şehriye ilave ediyorum. Şehriyelerimizi kavurarak kızarmasını sağlıyorum. Bakın şehriyeler hafiften kızarmaya başladı. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı un ilave ediyorum. Evet, unla beraber de güzelce karıştık. Kameram kapanmış arkadaşlar, tekrarlamak istiyorum. Şehriyeyi kavurduktan, kızardıktan sonra bir yemek kaşığı da un ilave ettim ve güzelce karıştırdım. Şimdi üzerine yavaş yavaş su ilave edeceğim. Şöyle önce bir bardak koydum. Ve beşinci su bardağı suyumu da ilave ediyorum arkadaşlar. Toplamda beş su bardağı su ilave ettim. Et suyunuz varsa tavuk suyu veya et suyu da çok yakışıyor. İlave edebilirsiniz. Evet, çorbamız, şehriyelerimiz burada yumuşayıncaya kadar kaynasın. Biz de sosunu hazırlayalım. Sosu için bir kase içerisine yedi kaşık yoğurdu aldım. Yemek kaşığı. Bir tane yumurta sarısını ilave ediyorum. Şöyle güzelce alayım ve bir yemek kaşığı da limon suyu sıkacağım. Şöyle ve güzelce karıştırıyorum. Sosumuz güzelce karıştırdım. Hazır. Çorbamı kontrol ediyorum. Ve şimdi ne yapıyoruz? Çorbamızın suyundan sosumuzun içerisine şöyle iki kepçe kadar alıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Ve tekrardan çorbamın içerisine aktarıyorum. Nefis bir çorba oluyor arkadaşlar. Gerçekten iftar sofrasına yakışacak bir çorba, denemenizi tavsiye ederim. Bakın kıvamda şimdiden çok güzel görünüyor. Koyu olursa su ilavesi tabii ki yapabiliriz. Şöyle bir iki üç dakika daha çorbamı kaynamaya bırakıyorum.
Şimdi çorbamın sosunu hazırlamak istiyorum. Çorbam yan tarafta kaynaya dururken biz de sosunu hazırlayalım. Bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Ardından şöyle iki üç yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Kızdırdığımız yağımızın içerisine bir tatlı kaşığı pul biber ilave ediyorum. Ve bir çay kaşığı pul, e, nane ilave ettim, pardon. Şimdi pul biberimi ilave ediyorum. Şöyle bir çay kaşığı dolu dolu olsun. Güzelce karıştırıyorum. Dilerseniz bunu tencereye boşaltabilirsiniz. Üzerine, çorbanızın üzerine dökebilirsiniz. İsterseniz de servis yaparken kaselerin üzerine ilave edebilirsiniz. Hemen ocağımı kapattım fazla yakmadan ve çorbamın üzerine hemen boşaltıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Nefis görünüyor arkadaşlar. Şöyle tavama da bir kepçe alıyorum ve tekrar içerisine boşaltıyorum ki ziyan olmasın. Evet, gördüğünüz gibi nefis oldu arkadaşlar. Gerçekten denenmesi gereken bir çorba diyebilirim. Kanalıma beni buraya kadar izleyen sevgili takipçilerimden küçük de olsa bir yorum, bir emoji bekliyorum. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Bir videonun daha sonuna geldik. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.